Herkese selamlar. Biliyorsunuz ki bir süredir Afrika kıtasında yolculuklarım devam ediyor. Bu videoda arkadaşımız Hasan'ın ailesinin evine, köylerine ziyarete gidiyoruz. Hep beraber bir arkadaş grubuyla Hasan'ın ailesinin evinde, köylerinde ağırlanacağız. Sizlere iyi seyirler dilerim. Köy evine bak, ben hiç böyle bir şey beklemiyordum şu an. Elime böyle bir tavuk tutuşturdular. Anlamadım. Elime veriverdiler böyle bir tavuğu.
Ben keselim.
Ya ben bununla gezmek istiyorum. Evet, evet. Çok acayip bir oyun var böyle animasyonlu.
Hadi yeter yeter.
Şimdi Hasan'ın kardeşi Shakira ile beraber gidiyoruz. <laughs> Bir motor taksiyi ayarladık böyle.
Hi.
Gidiyoruz köye doğru. Hasan is your brother, huh?
Yeah, he's my brother.
How many sister and brother you have?
Two, I have a sister and one brother.
Yeah. One brother is Hasan?
Yeah.
Okay. Can I? Yeah, okay. <laughs> Thank you. Wow. Köy evine bak, ben hiç böyle bir şey beklemiyordum şu an. Nakışlı makışlı böyle dantelli falan böyle örtüler mörtüler.
That's like Turkish home.
Yes.
Really, we use it.
Biz fazla yaparız sanıyordum da bu ayrı bir olaymış.
Really?
<laughs> It's yeah, in Turkey we do all the same.
You do the same.
We even put our television something like that.
Like this.
Yeah.
Oh, that even here, that's what we do.
Yeah.
Yeah.
Hasan elinde böyle bir tepsiyle geldi. Misafirlikte aldığımız ilk ikramımız bu oldu. Şimdiye kadar bakalım daha. Ve yemekler çoktan hazır. Bakalım ne yiyeceğiz?
Bir pilavcı vardı ya, bugün ne yiyeceğiz diye.
Ne var acaba? Hı? Bugün ne yiyeceğiz? <gasps> Pilav. Bu ne?
Bunu kapatıyormuş.
<laughs> Ve fasulye. Şunun kokusu efsane yalnız. Güzel bir şey burada. Yemek öncesi Shakira ellerimizi yıkamamız için böyle bir şey getirdi. Sırayla yıkıyoruz. <laughs>
İlk günkü gibi tertemiz.
Su bayağı böyle sıcaktı bu arada. Böyle sıcak bir su döktü elimize. Böylece yıkadık. Sıra Gökçe'de. Akşam yemeğimizde şöyle bir pilav var. Dolmalık içi gibi. Şurada bir tavuk yapmışlar. Burada bir fasulye. Burada da kasava var. Kasavada böyle bir ağaç kökünü bu şekilde haşlıyorlar ve böyle servis ediyorlar. Böyle bizim patatese falan benziyor. O tarz bir yiyecek aslında. Muz var. Böyle bir akşam yemeği.
Yok ya, güzel. Yani böyle ekmek yerine yenebilir. Ha.
Tadına bakmadım ama yemek efsane gözüküyor.
Güzel oldu.
Bayağı lezzetli gözüküyor tavuk.
Sabah saat 8. Böyle bir tezgah var, ablamız yemeğini satıyor. Bir mısır, bir de fasulyenin karışımıyla böyle. Hafif de soğanın kurutması var. Bu şekilde bir karışım yapmış. Mısırlar yalnız gerçekten kocaman. Mısırlar kocaman, fasulye çok lezzetli. Böyle bir karışım yapmışlar. Hafif de böyle zeytinyağı koyuyor içine. What's the name?
Noya.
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 It's really delicious. And you mix with tomato and onion?
Onions raw. And then they are so super nice.
Kahvaltımız da hazır. Burada ne var? Patates ve başka?
Patates. O kadar.
Bu kadar mı? Salçalı patates gibi.
Ya bir şeyle evet ama böyle kokusu.
Bir şeyli patates. What is inside in potato?
Onions,
Yeah.
tomatoes.
Ah.
Ve burada sabah aldığımız mısırlı fasulye.
O ne? Mısırlı fasulye.
You will mix with this?
Yeah.
I see. Böyle bir kahvaltımız da var. Akşam yemeğinin üzerine. Kahvaltımızı yaptıktan sonra etrafı gezmeye ve keşfetmeye çıkacağız.
Let me bring a spoon for that.
Bakalım neler göreceğiz. Böyle bir kuyu var. Kuyudan direkt suları bu tür bidonlara doldurup evlerine bu şekilde götürüyorlar. Yani bildiğiniz evlerde öyle çeşmelerden akan bir su falan yok. Bidonlarla evlere sular taşınıyor. Sırada insan var. Bidon bidon bekliyorlar böyle. Sırayla dolduruyorlar. Köyde biz normal bir evde kalıyoruz aslına bakarsanız ama bir de bu tarz evlerde yaşayan topluluklar, böyle aileler var. Ben daha önce bu tarz evlerde yaşayan insanları gördüğümde böyle fotoğraflarda veya videolarda izlediğim zaman hep böyle şey düşünürdüm. Ya ne kadar zor, böyle bir şey olabilir mi? Böyle garip gelirdi ama şu an burada böyle içerisinde bulunup da bu insanların burada yaşadığını kendim canlı canlı şahit olduğumda bu nedense böyle normal geliyor. Hani böyle bir normalim olmuş gibi. İnsanların buralarda uyuyabilmeleri Normalmiş gibi gelmeye başladı. Böyle hissettiriyor. Niye bilmiyorum. Önceden anormal gelen şey şu an gayet normal geliyor. İnsanlar sürekli dışarıda yaşıyorlar. Gidip içeride yaşamıyorlar. Sürekli dışarıda işlerine, güçlerine, doğalarında, tarlalarında, bahçelerinde takılıyorlar kapılarının önünde. Ki güzelliklerine de bayağı önem veriyorlar. O ne ya?
You see? That is local beer, huh?
A local beer.
Is it alcohol?
No, it is local beer. This is called the Masoi.
No.
Alkol, alkol mü?
Masoi.
Masoi.
Ha?
Local booze.
Local booze.
Local beer.
How do it?
Ah.
Fine, how are you?
Hello.
Fine, thanks. Mahmut.
Mahmut.
Müze Mahmut. <laughs>
Mahmut Hasan'ın babası buraların bayağı böyle köklü aileleri mi derler?
Aynen. Hem de bölge lideri gibi bir şey.
Öyle bir şey oluyor. Böyle. Arkamda gördüğünüz gibi bir toplantı yapılıyor. Bu toplantı niye yapılıyor, nasıl yapılıyor, ne oluyor burada onu birazcık anlatmak istiyorum. Bazı ihtiyacı olan insanlar oluyor. Özellikle kadınlar için her hafta böyle toplantılar düzenlenip ihtiyacı olan kadınlara ihtiyaçları giderilsin diye bu toplantılara belli bir şeyler bağışlıyorlar. İşte keçi bağışlayan oluyor, muz bağışlayan oluyor, şeker kamışı bağışlayan oluyor falan filan. Böyle bağışları gidip açık arttırmayla insanlar satışa sunuluyor. Şu anda bulunduğumuz bu toplantıda da o açık arttırma yapılacak. Yapılan açık arttırmadan elde edilen gelirler de yine community'ye yani topluluğa bir yardım olarak verilmiş oluyor. Bu halkın, bu topluluğun içinde insanların ihtiyacı olduğu zaman bir bankaya gidip para çekmek ya da kredi çekmek yerine bu komünitenin yanına geliyor, ihtiyaçlarını belirtiyor ve ihtiyaçları koşulunda topluluk onlara yardımcı oluyorlar. Yani gideyim de kredi çekeyim, bankadan yardım alayım demek yok. Köyde bu toplulukta yaşıyorsan geliyorsun, benim böyle bir ihtiyacım var diyorsun ve o insanlar toplanıp el birliğiyle sana yardımcı oluyorlar.
Nabasobora nti obwomeezi bwe tibuli burungi nk'ihanga lyange.
Muranganyiraho China ekuchallenginga nensi twikara tumanyire. Oh, wonderful.
Şimdi açık arttırmayı başlatıyorlar.
So eyakabiri Sente zingaha?
Mutwaro.
Mutwaro.
Mutwaro. Oha kwahukana nawe empanga egyo omu kijoro ky'amaani.
Şimdi şöyle bir şey gelişti. Bir anda elime böyle bir tavuk tutuşturdular.
Ben buradan çekeyim.
Ne oluyor falan dememle böyle bir anlamadım.
Mumpe omuhendo gw'ebitakuli.
Birileri bizim için tavuk almış.
Omuhendo gw'ebitakuli.
Böyle anlamadım. Elime veriverdiler böyle bir tavuğu.
Siringi 1000. 15,000.
Böyle bir ortam işte. Garip garip yani, <laughs>
Obutongo maze okukwatamu.
Bize mi
anlayamıyorum.
Maze obutongo maze okukwatamu.
almışlar bu tavuğu?
15,000 gumu.
Aynen böyle bir şey olmuş.
Aman
Bilmiyorum.
15,000 gumu.
tanrım ya, kesmeyin ne olur
<laughs>
15,000 gumu n'ekicweka.
kesmeyelim bunu. Oo, kesmeyelim.
2000 gumu.
Akşama güzel bir <laughs> çıkarttırmada bu evinde kaldığımız ailenin annesi bizim için almış bunu açık arttırmada.
Ya hayır ya, yiyecekler. Ya kesmeyi bak, bu bizim tercih, bu bizim için alınmış hediye. İstersek kesmeyebiliriz, istersek
Tamam, üçümüz oy kullanalım üçümüz.
Ne yapalım be? Bununla Tamam.
Kim ne yapmak istiyor? Ben keselim diyorum.
25
Ben bununla gezmek istiyorum.
ya bile. Evet, evet.
Kesmezsek ancak gezmek kalıyor bununla, o yüzden ne yapacağız?
Ben yaparım, ben bakarım. Sorumluluğunu üstlenirim. Bir tavukla gezmek. Oo.
Biz de şöyle göstereyim. Şeker kamışı, şöyle sebzeler aldık, muz aldık falan. Biz de açık arttırma ile köylüye bir destek yapmış olduk yani. <laughs> Okey. <laughs> Fotoğraf çekeceğiz şimdi. Şimdi açık arttırma falan, toplantı, her şey bitti. İnsanlar ellerini yıkayıp sırasıyla yemek almaya başladılar.
Önce böyle ellerimizi yıkatıyorlar.
Mubanze musibe kataito line ekyali nyingi. Abakyali mu ntebe mubanze mwikale, mubanze mwikale.
Little, little. Oh, it's too much. Yes, okay. Okay. Yes. Thank you.
Sen dur, seni böyle yap.
Distance tubanze tukangire nambali nganu. Tubanze.
Thank you. Oo. Koy abla, koy. Okay. Böyle tabaklar verildi ama ne çatal, ne kaşık, ne hiçbir şey verilmedi. Galiba bunu böyle elle yiyeceğiz. Yok yok, elle yiyoruz işte direkt. Olduğu gibi.
Ya Afrika'nın köyünde ne çatalı ya?
Et çok iyi pişmiş. Böyle bu ne alaka ortamlarına gerçekten bayılıyorum. Uganda'nın bir köyündeyiz. Açık arttırmayla kucağımıza bir tavuk tutuşturuluyor. Ardından işte yemekler pişiyor. Ellerinle yiyorsun. Müzik çalıyor. Bir yandan insanlar dans ediyor falan. Bilmiyorum ya. Böyle ortamları gerçekten seviyorum. Ne alaka, ben burada, ben ne yapıyorum? Niye böyle yapıyorum? Ne alaka falan demeye bayılıyorum gerçekten. Bugün de bu köyde, Allah'ın Uganda'sının ucunun köyünde bir parti var. Ve ailecek çıktık, oraya geldik.
Bu akşam ailecek, yani bu misafir olduğumuz ailecek eğleneceğiz. Hadi gidelim eğlenelim o zaman. Oğlum mühür bile vurdular ya. Are you DJ?
Yes.
Perfect. Thanks for night. Taraf biraz karanlık ama burada böyle içkiler satılıyor. İnsanlar eğlensinler diye böyle etrafı sarmışlar. Müzik sistemini yapmışlar. Böyle bayağı büyük bir alan, etrafını şöyle bezle çevirmişler. Orta alanda insanlar dans ediyor, eğleniyor. Köyün barında çok acayip oyunlar var. What's that?
This is you put coins. You put coins and you. I also don't know how to.
I saw for first time in my life this game. Çok acayip bir oyun var böyle animasyonlu. Burası bayağı bildiğin kasinoya çevirmişler burayı. Oyna bakalım.
Tarlayı bir satayım da.
Hadi bakalım. Şeytanın bol olsun Ömer.
Arkadaşlar karpuz seçiyorum.
Biz de anlamadık. Bu arada bir şey diyeceğim. Herkes izliyor şu an. Var ya, arkada 15 kişi var.
Kazandım, kazandım.
Para mı kazandın?
Zenginim baba.
Şu an para mı kazandın?
Lan paramı verin lan.
Aa, para yağdı. Para, vallahi para yağdı.
Okay, just a minute. Zenginim kızım, zengin.
Kasa her zaman kazanır. Kumar böyledir. Önce verir sonra alır, haberin olsun.
We go, we go. Hadi yeter yeter.
Bugün köydeki son günümüz. Kiliseye gidiyoruz çünkü nasıl söyleyeyim, bir nevi ayin gibi bir şeyler yapıyorlar. Neler göreceğiz, neler olacak. Burada adetler çok ilginç. Bir gidelim bakalım dedik neler yapıyorlarmış. Kiliseden sonra da şehrimize geri döneceğiz. Bu arada dün akşamki parti hemen şurada olmuş. Etrafını böyle kapatmışlar. İçeride partiyi veriyorlardı. Ama şu an ondan eser yok. Hello.
How are you?
Thank you. Thank you.
Most welcome.
Thanks so much. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you. Thank you. Thank you. Direkt girer girmez baş köşeye oturttular bizi şu an. Bakalım neler göreceğiz.
We happy to receive you.
Thanks so much.
Thank you.
Isiraeli habwawe mayali hereza Misiri yona habwawe Isiraeli wa Ruhanga. Ruhanga kukoma nikigenderwa na kwetaka na kwetaaga. He is not leaving you. God has chosen you and he says he will be with you all the time. He will give Egypt in exchange of you. Come on, now wherever you go, God will be with you, will move with you, to support you, to fight for you. Hallelujah. Fear not. Ruhanga kwetagira kimu okuyamba, otatina kozera kakito na kamu. Akagambira ati ngwalo okuyamba. Kiki kirakutinisa? Amin.
Okay, do I have to introduce myself?
Yeah.
Okay.
Aynen, sen kendi şey yap.
Hello everybody. <laughs> My name is Nurgül and I'm from Turkey.
Amabara ge kuruga omu nsi bakweta Turkey.
I'm a traveler. I travel around the world and I meet with the people like you. And thank you so much for today. You accept us to your church.
We ali omuntu akwikara narubata era alibasire ebicweka bingi omu nsi yoona, eh? So asemeriire nawe muno kuba hali mu kicweka kinu habwire bunu.
Kendimizi tanıttık. Sonuçta burada yabancıyız. Onun dışında da aynı bizdeki gibi aslında ellerinde kitaplarla sureleri açıp okuyup üzerine konuşmalar yapıyor. İnsanlar da dinliyorlar. Bu da bir inanç. Onların da İnancı bu şekilde ve ibadetlerini her pazar günleri bu şekilde kilisede gerçekleştiriyorlar. Bu arada bu kiliseyi de kendileri bir şekilde yapıyorlar. Şu anda inşaat halindeymiş zaten, göreceğiniz üzere yeni yapım aşamasında bu kilise. Şöyle bir şey oldu. Duayı falan ettiler aslında. Buradaki bugünkü pazar ayinleri bitti. Sorduk, bak orada dedik hani şey var, müzik aletleri falan var. Müzik çalıp dans mı ediyorsunuz diye sorduk. Ediyoruz normalde ama bugün etmeyecektik ama sizin için yaparız dediler ve şu anda müziği yeniden başlattılar. Vay be. <laughs>
Thank you so much. Thank you. Thank you.
Thank you. <laughs>
By this community.
Yes, please. Thank you. Bye bye.
Thank you. Bye bye.
Abi mükemmel ya.
Harika ya. Böyle toplamda 2-3 gün falan bu evde Hasanların ailesinin misafiri oluyoruz. Her sabah rutinimiz var. Böyle köyün çocukları merakından geliyor buraya, toplanıyorlar. Gidip onlara baktığımızda da kaçıyorlar böyle. <laughs> Hi. Hello. Abi buraya geliyorlar, şu camdan kafaları falan uzatıp bakıyorlar. İçeride muzungu var diye köyün çocukları toplanıyor burada böyle. Merak ediyorlar. <laughs> Şu ana kadar muhtemelen bu köye gelmiş geçmiş tek beyazlar köydeki. O yüzden baya böyle bir ilgi çekiyoruz. Gelip buradan böyle arada camdan kafayı uzatıp falan bakıyorlar. <laughs> Ya da böyle kapımızda oturup bizi izliyorlar. Bir de mesela dışarıya atıyorum yürüyüşe falan çıkıyorsun. Dışarıda böyle yürüyüşe çıktığında falan köyün çocukları işte herkes böyle toplanıyor. Baya böyle ilgi çekiyoruz <laughs> beyazlar olarak. Bu arada muzungu diyorum. Muzungu burada yabancılara ya da özellikle beyazlara söyleniyor. Beyazlara taktıkları lakap. Aynı bizim zenci dememiz gibi onlar da bize muzungu falan diyorlar. Böyle o kadar güzel ağırlanıyoruz ki burada. Bir de zaten böyle beyaz tüllerinden falan da anlayacağınız üzere bayağı güzel ağırlanıyoruz. Sabah, öğle, akşam böyle yemeklerimiz bayağı böyle anam babam usulü bir misafirlik ağırlanması yaşıyoruz.
Ve maalesef köye veda zamanı geldi. Şimdiye kadar gelmiş geçmiş. Burada kalan ilk beyazlar bizleriz. Birkaç gün geçirdik. Onlar nasıl yaşıyorsa biz de öyle yaşamaya çalıştık. Güzel birkaç gün oldu. Vay be. Şöyle bir bakıyorum da gerçekten. Mama, thank you so much. I love you, okay? I will miss you. Thank you so much for everything. Take care.
Okay. Safe journey.
Thank you.
Okay.
Thank you. <laughs>
Okay.
Bye bye. Bye.